Tükendim. Yıllar tüketiyorum. Yıllar içinde acımasızca. Aylar tüketiyorum. Mevsimleri hiçe sayarak. Haftalar tüketiyorum. Pazardan pazara. Günler tüketiyorum. Her şeyi yok sayarak. Saatler tüketiyorum. Seninle, sensizliklere. Hep tüketiyorum. Sanki bir yerlere yetişme kaygısı var. Ya da ne kadar çabuk tüketirsem her şeyi, sana ulaşmak o kadar çabuk mu olur? Kavuşmamız diye tüketiyorum. Tüketiyorum. Tüketirken kendim de tükeniyorum. Tükendim, şiir Bihter Bilir. Sözüm isimli şiir kitabından.